Sönmedi hala, bir de üzerine yıllar sonra ne diye karşıma
Saçım çok kötü. Burnum tıkalı. Bok gibiyim ya şu an. Ben çok ıslak hamburger yemeye geldim. Orada tuvalette çekiyorum bunu. Kulaklarım tıkandı. Çarşambadan beri random anlarda kulaklarım tıkanıyor. Biz şimdi işte eve falan gideceğiz yemek yiyip. Çok da ilginç bir şey olmadı şu ana kadar. Ee, denize geldik. Denizin kokusunu alamıyorum ama bu iğrenç tuvaletin kokusunu alabiliyorum. Burada bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bir adaletin yerini sağlayabilir miyiz artık? Anlayana. Saçma bir yol olacağını nereden bilebilirdim?
Dua et de tekerledim.
Evet, tarihi yerdeyiz.
Abi
Eyüp Bey.
Bakardi, Bakardi.
<laughs> Zorlu yolculuğu tekrardan çıkıyoruz. Çok gerizekalı göründük muhtemelen. Sadece buraya geldik, fotoğraf çekildik ve gidiyoruz. Ya şapkam uçacak, dur. Her yere yazdım. Tatlı yiyeceğiz tek. Ablam nerede yiyeceğimizi hatırladı. O yüzden onu bekliyoruz. Ya benim saçım çok kötü ya. Neyse ben yarın duş alacağım. Of şunu benim çok sinirlerim bozmaya başladı. Bir şey diyecektim unuttum ya. Ne diyecektim ben?
Benim de tramvayla fotoğrafını çekelim diyecektim ama o kadar kalabalık ki yani yürümeye bile yer yok.
Ha. Gerçekten real bilgi.
Muhtemelen tramvay gözükmez yani fotoğraf çek.
Evet. Yok mu benim? Hayır, ben tramvay içinde fotoğrafımı.
Ha, kiliseyi kapatmışlar. Yarın ayine gidelim. Pazar ayini.
Ya mesela burada mor mor gratis çok çirkin gözüküyor, anladın mı ya?
Ya bir de şurada gratis var, şurada gratis var, her yerde gratis var. Yani gerek yok. Yeni bir gratis daha açılmış bir de. Sanki hiç yokmuş gibi.
Ya yeter yeter. Biri buna dur desin. Ayrıca burası turistik bir yer. Pahalı yerler açsanıza.
Ama burası zengin turistik yeri değil.
Ama
Burası genel turistik yer. Yani herkes var burada.
ha, anladım. Anlamlı bir olay.
Aa, evet burası. Ha, burayı değiştirmişler.
Ay, sabahtan beri hiçbir şey olmadı.
Ne olmasını bekliyorsun?
Bilmiyorum yani ama kaç gündür çekiyorum ve bir şeyler oluyor. Hani
Aa, bu çantam. Al sana olay çanta.
Videonun başlığı çantamın başına gelenler. <laughs> Clickbait sanatında ilerleyebileceğimi düşünüyorum.
Çantam patladı.
<laughs>
Ya ben artık ayakkabılarımı çıkarmak istiyorum.
Sabahtan beri fermente olmuş Converse.
<laughs> Yani
<laughs> Ben de sandalet giyecektim. Bunlar valize sığmadığı için bunları giymek zorunda kaldım.
nasıl sığdıramadım? Valiz o kadar ağır değil ki kesin beceremedim.
Yer yok. Yer yok. Ama
Beceremedim.
buna tepkim şu olacak. Ya biz niye nereye gidiyoruz? Sen beni nereye götürüyorsun?
Ya şuradan aşağı ineceğiz işte, Allah Allah. Kaçırayım
İşte olaylı bir video sonunda ya.
Şey değil mi? Aslı organ mafyasına götürüyormuş. Sen, sen de ama öyle çekiyorsun, çekmeye devam ediyorsun böyle. Evet, şimdi garip bir arabaya bindik.
<laughs> Camları siyah. Çok ilginç. Siyahlı adamlar çıktı içinden.
Garip bir mahzene geldik.
Mahzene geldik. Harbiden niye mahzene geldik? Bir milyon kişinin yaşadığı yerdeki dört eczaneden birine doğru adım atıyoruz.
Ya video çekme, bir şey anlatırken bu patlamaz mı?
Bilgilenme sekansını videoya çekmek istiyorum.
Herkesi bilgilensin. Bizim okulun ders programı o kadar muhteşem ki psikolojide, yani başka bir şey için söylüyorum, yorum yapamam.
Hı hı.
Mesela çoğu Boğaziçi'nde de bu böyle, ODTÜ'de de bu böyle, Hacettepe'de de bu böyle. Hani bunlar çok iyi okullar olduğu için söylüyorum, karşılaştırmak için.
Hı hı.
Çok fazla random ders alıyorlar. Şey, fakülte içi ya da direkt böyle alakasız okul içinde.
Ha.
Böyle ne bileyim.
Osuruk diye dersi.
Aynen osuruk tarihi dersi falan alıyorlar böyle.
<laughs> Alakasız.
Ama biz biz bizim o kadar fazla seçmeli dersimiz var ki psikolojiyle alakalı.
Buradan mı? Çok iyi.
Çok çok az şey var. Ee, bölüm dışı.
Random e. Hı hı.
Ki onlar da çok bölüm dışı değil. Şöyle oluyor.
Seni çekeyim mi? Hı.
Şöyle oluyor. Şimdi diyelim ki senin çözümleyemediğin bir problemin var. Bu illa şey olması gerekmiyor böyle çok aşırı travmatik bir şey, ne bileyim tecavüze uğradın işte seni gasp ettiler falan.
Tamam, ben bunun nereye varacağını anladım.
Ne anladın?
İşte onlar bir şeye dönüşüyor. Ve hasta oluyorsun.
Hayır şöyle, hayır şöyle oluyor. Ee, sen
Haterlar bilmez.
çözümleyemediğin o şeyi e, kapatıyorsun. Vücudun onu düşünmek, ya beynin onu düşünmek istemiyor. Bilinçli bir şekilde. Onu vücuduna aksettiriyor. Bağışıklığın düşüyor. Alerjin çıkıyor. Özetle bu yani.
Çok iyi olay. Çok beğendim.
Tabii bu böyle anlatılacak bir şey değil de en kısa böyle anlatabilirim. Hani senin o uğraşmak istemediğin şey yer değiştiriyor. Bu sadece alerjide değil. İşte fibromiyalji olsun, tiroid hastalıkları, mide hastalıkları.
Ben de aynısı dedim bak. Yalnız bize onlar genetik dendi.
Ya genetik şöyle bir şey. Zaten psikolojide de hep genetik ve çevrenin etkisi tartışılır ve bu sonuca varabilen bir şey değil. Muhtemelen hiçbir zaman da varamaz. Çünkü birbirlerini karşılıklı çok etkileyen şeyler. Senin mesela diyelim ki taşıyıcı bir genin yok. Atıyorum fibromiyalji için. Gensel olarak, fizyolojik olarak böyle bir gen aktarılmamış.
Hı hı. Ama
Ama mesela öyle bir yetiştiriliyorsun ki çok fazla bastırıyorsun her şeyi.
Sor...
Sonra sen de fibromiyalji oluyorsun. Ama onun öyle geni yok mesela.
Fibromiyalji ne diye sormak için çok mu geç?
Fibromiyalji do- dolaşıyor öyle. Dolaşan bir ağrı. Bir gün kıçın ağrıyor, bir gün başın ağrıyor. Bir gün götün ağrıyor, bir gün kafan ağrıyor. Bir gün kolun ağrıyor falan.
Diyorlar.
Bir manası yok işte.
Hı.
Tam aslında çok
Tamam, ben bunu hatırladım.
çok şey, e, somatik, somatik hastalıkları çok iyi özetleyen bir şey.
Ben bunu hatırladım, evet.
Herhangi bir manası yok. O ağrının anlamı yok yani.
Just because.
Evet. Herhangi bir fizyolojik temeli de yok o ağrının. Çünkü niye durup dururken orası ağrısın ki? Fizyolojik olarak hiçbir problemin yok çünkü. Bunu bilgilendireyim.
Ben bir şey diyecektim ama unuttum. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kedi çok garip bir şey. Şöyle bir şey var ve sürekli size bakıyor. Ee, internete bağlanmadım ama ablam duşa girdi. Şimdi çıkana kadar modemi keşfetmeye çalışacağım. Nerede acaba?
Anlamak için demeden kalk sofradan.
Yaprak dökümü izlemeyi seviyor. Kameraya koydum diye gitti zaten. Şunu bir takdim etmek istiyorum. Ee, bunlar dün aldığım şekerler. Burfaj ve burası da bir yerde işte. Gidiyoruz. Sonra da ben bunu yiyeceğim. Kulaklarım tıkalı hala. Ama burnum akmıyor. Bu güzel bir şey. Çok uykum geldi ya. Sonra kahve içiyordum. Sonra kahve döküldü. Öyle. Yani şu an ben bir sim olsaydım ihtiyaçlarımın hepsi sarı olurdu. Nike Müzesi ve Sephora Müzesi.
Ben ne bileyim <laughs>
Çöp atamıyoruz.
Ben de gittim.
Çünkü çöpleri kaldırıyorlar. Bu kadar. <laughs> Bazı cisimler <laughs> olduğu için.
Evet, buradan sonra videonun üzerine konuşmaya karar verdim. Ben İstanbul'da yaşasaydım her gün denize gidip e, oradaki havayı alırdım falan, öyle bir şey var ya. Onun gibi olacak biraz ama Taksim'e yakın oturup bu nimetten faydalanmayan insanları böyle bir hafif kınamak istiyorum. Evinizin dibinde böyle bin tane sergi oluyor. Çok güzel bir şey. Ben de bunlara gitmek istemiştim. Burada Burhan Uygur sergisindeyiz. İlk, ilk direkt buna girmiştik. Belki o yüzden beni etkilemiş olabilir ama bunların gerçekten çok hoşuma gitti ve e, hepsi bana hitap ediyormuş gibi hissettim gerçekten. Hatta tam olduğumuz noktada sanırım şey diyorum, e, bu adam aynı ben ya. Hani o üstteki şeyi okuduktan sonra kendime çevirip onu diyorum. <laughs> Biraz kendimden bahsedeyim bari buralar böyle akarken. Ben on birinci sınıfta sayısal seçtikten sonra böyle şimdi çok aşırı saçma sapan bir trip gibi gelecek muhtemelen çoğunuza. O yüzden yani çok insanların anlamasını beklemiyorum. İnsanların bu videoyu buraya kadar izlemesini de beklemiyorum. O yüzden bunları böyle overshare yapıyorum şu an. Bir kere böyle dersler bir anda aşırı bombastik derecede ağırlaştı. Ben yaklaşık altı yedi senedir gittiğim resim kursunu bırakmak zorunda kaldım. Ve bu bana hani düşündüğümden daha fazla koydu açıkçası. Tam burada şey diyordum, adamın biyografisini yazmışlar işte orada, onu okuyunca aklıma gelen bir meme'den bahsettim mesela. Tabii ki kimse elimi kolumu bağlayıp bana o sen bunu yapacaksın demedi ama hani bir noktada artık çok geçti. Hani anlatabiliyor muyum? Öyle yani, ya da ben geri dönmedim. Lise hayatım da iyi geçti aslında. Hani öyle anlattığım kadar dramatik, yıkık bir şey anlamayın. Ama o pişmanlığı böyle bir hissettim. Ve iliklerime kadar her noktada hissettim. Böyle sanki o parçamı böyle bilerek ormanda kaybolmaya bırakmış falan gibi hissettim. <laughs> Ee, o yüzden böyle resim sergisi gezmek falan çok iyi geldi. Bu hayvanlarla ilgili olan şey sergiye girmiştik. O çok hoşuma gitti. O çok güzeldi. Bu şey duvardaki gölgeli şeylerde kadın, kadın ölen kedisini yapmış. Evet, bilmiyorum, öyle üzülmüştüm. Daha çok şey çekebilmek isterdim orada ama biraz speedrunlayarak gezdik orayı çünkü böyle kapanmasına çok az kala gidebilmiştik. Güzeldi yani, ben buradan memnun kaldım. Güzeldi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Şimdi diyecek ki o da sana.
O da sana benziyor.
<laughs>
Bir daha yapsana.